ERGÜN UÇUCU, otuz bir Ocak bin dokuz yüz kırk İstanbul doğumlu, tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısıdır. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuarı'nın tiyatro bölümü mezunu olan Uçucu, Ankara Devlet Tiyatrosu oyuncusuydu. Yıllarca Türkiye Radyo Televizyon Kurumu televizyonlarında gösterilen Tatlı Cadı gibi dizilerde ve filmlerde seslendirme yapan sanatçı, sinema filmi ve dizilerde de rol almıştır. Susam Sokağı'nda Kurabiye Canavarı'nı seslendirmiştir. Televizyonda Uykudan Önce Çocuk programını Adile Naşit'ten önce sunan kişi olmuştur. on dört Haziran iki bin on dokuzda hayatını kaybeden Ergün Uçucu, Ankara'da Karşıyaka Mezarlığı'na defnedildi. Rol aldığı yapımlar arasında İffet, Aile Kadını, Namuslu ve Eve Düşen Yıldırım bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.